Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video girişi, yepyeni bir motor, <laughs> bambaşka bir hikaye. Evet, bugün başlıkta gördüğünüz konuyu konuşacağız. Bu pert konusunu konuşacağız. Niye bu konuyu konuşacağız? Çünkü bizzat tecrübe ettim. Bizzat yaşadım. Eski motorumu KTM'yi pert ettik. <laughs> Yani şahsi olarak sürerek pert etmedim. Bir başkası tarafından duran motora vurulmasından mütevellit motor perte çıktı. Süreçle alakalı hani motoru pert olanlar, bilgilendirme arayanlar, bilgiye muhtaç olanlar için dedim bu bilgiyi, bu videoyu bir çekeyim. Şimdi bu videoda arkadaşlar süreci konuşacağız. Hani ilk etapta süreç nasıl başlıyor? İşte siz ne yapıyorsunuz? Sizin yapmanız gereken şeyler nedir? Devamında işte sigortanın sayfasında takip edebileceğiniz başlıklar var. İşte eksper raporu bekleniyor, yok işte ihale sonucu bekleniyor gibi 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 böyle başlıklar var. Bu başlıkları bir de birkaç tane soru işaretini böyle güzelce açıklamaya çalışacağım. Olabildiğince sizi bilgilendirmek niyetindeyim. Çünkü ben biraz nasıl söyleyeyim bilgisiz kaldım. Düzgün bilgiler elde edemedim bu süreçte. Ancak sigorta firmasını eksperi arayarak, böyle sağa sola darlayarak insanın bilgi almaya çalıştım. Bu arada hava iyi soğukmuş. Hava iyi soğuk. Yani böyle havanın hiç güzel gözükmesini aldanmayın. Hava bayağı soğuk şu an. Üşüyorum. Şu an bacaklarıma buz tuttum yani. Felaket soğuk. Neyse ki çok uzun bir yol gitmeyeceğim ya. 10 dakikalık yol gideceğim. Çok da büyük dert değil o yüzden. Şimdi ilk etapla başlayalım. Motorla kaza yaptım. Motorumda çok ciddi bir hasar var. Hani pert olduğunu varsayalım. Hani servise götürdün veya yani gözünde görüyorsun. İşte motor, bu motor diyorsun pert yani. İşte şasesi yamulmuş örneğin. Yani ciddi şase hasarları var. Genelde şase için söylüyoruz tabii bunları. Toplam hasar bedeli aracın bedelinin %70'ini, %50'sini geçiyor. İşte hani pert olma durumu nedir, ne değildir. Ya genelde motorlar için de değişiyor, arabalar için de değişiyor bu durum. Bir de sigortadan sigortaya da değişiyor saçma bir şekilde. Bunun bir hani keşke netliği olsa. Bazı sigorta firmaları araç bedelinin %40, %50'si üzerinden değerlendiriyor pert durumunu. Diyor ki %40, %50'sini geçerse ben bu aracı pert ayırırım. Pert olarak senden alırım diyor. Kimisi de diyor ki bazı sigorta firmaları da %60, %70 diyor. Hani bu bant hep bir değişiklik gösteriyor. Öyle sabit bir değeri yok anlayacağınız. Ama örneğin pert olduğuna kanaat getirdik, tamam mı? Ve karşı tarafında %100 suçlu olduğu durumu konuşalım ilk etapta. Aracın pert, karşı %100 suçlu. Sen ne alabilirsin, ne kadar bir para alabilirsin, ne kadar bir sürede alabilirsin? Bunu konuşalım. Evet arkadaşlar, ilk başta motorda kaza yaptınız. Servise götürmeniz gerekecek motoru. Ya çekiciyle ya da sürebiliyorsanız sürülecek vaziyette motoru servise götürüyorsunuz. Servisteki işlemleri yapmadan önce birkaç evrak tamamlamanız gerekiyor. Ya da işte karakoldan bunları temin etmeniz gerekiyor. Bunlar nedir? Bunu sigorta firmasına da gösterebilmek adına trafik kaza raporu tutanağı gerekiyor. Bunu E-Devlet'ten alabilirsiniz. Eğer yaralanmalı kazaysa direkt karakoldan temin etmeniz gerekiyor. Hani bunu hallettiniz. Başka neler gerekiyor? Ruhsat bilgileri, ruhsat fotokopileri karşılıklı olarak hem vuranın hem de mağdurun ruhsat bilgileri gerekiyor.
Ardından ikinizin de sürücü belgeleri gerekiyor. Ya da kimlik fotokopisi de oluyor galiba. İkisi de gerekiyor. Ha bir de sigorta bilgileri gerekiyor tabii karşı tarafın. Sigorta bilgileri. Varsa ifade tutanağı. Bu tarz şeyler, evraklar gerekiyor. Zaten sigorta firmaları veya ben de hani sağda solda bir yerde tam listeyi size veririm. Şu an ezberimde olmayan bazı maddeler de var tabii bunun haricinde. Listeyi ben size veririm. Bu tam liste üzerinden evraklarınızı hazırlayabilirsiniz. Burada sağda solda koyarım şimdi veyahut açıklamaya koyarım veyahut yoruma koyarım. Mutlaka bulursunuz yani. Bir şekilde size ulaştıracağım onu. Bu evrakları temin ediyorsun. Bu evrakları hazırlıyorsun. Hazırladıktan sonraki aşamanda aracını servise götürüp serviste de bu evrakları teslim etmen. Daha sonrasında senin hiçbir işin yok. Bırak gel yani servisten. Servise de bir ödeme yapmayacaksın bu arada. Onu da söyleyeyim. Servise bir elinden cebinden para çıkmayacak. Sakın para vereyim falan deme. Servis bu işlemleri halledecek. Servisin yapması gereken şeyler de şunun. Evraklarını aldıktan sonra karşı tarafın sigorta bilgileri, örneğin Quick sigorta, Happy sigorta, işte yok tam sigorta, yok tüm sigorta, ne varsa işte. İlgili sigorta firmasına ulaşacak. Dosya açmak isteyeceğini belirtecek. Daha sonrasında dosya açarken gerekli evrakları zaten Quick Sigorta'da işverenden yani esnaftan isteyecek. Esnaf bey diyecek lütfen aracın evraklarını temin edin ve bize iletin. O da sana temin edeceği için başta söylüyorum, götürürken direkt götür ki uğraşma bir daha git gel yapma diye. Aa gidene bak. Aa o ne be? Aa tipe bak. Neyse ufak bir hızlanmadan sonra devam edelim konuya. Şimdi servis dosyayı açtı. Tamam mı? O aşamaya gelelim. Sigorta firmasına evraklarını gönderdi. Tüm bildiriyi yaptı. Bundan sonraki aşama senin yapacağın yine hiçbir şey yok. Kesinlikle yok. Bundan sonraki aşama ilgili sigorta firması dosyayı açtıktan sonra dosya için bir eksper atıyor. Şimdi eksper ne yapıyor? Eksper geliyor, senin servisteki aracının kontrollerini yapıyor. Trafikten oluşan kazanın raporunu inceleyip zaten hasar oranları orada belli. Hasar oranlarına ilişkin aracın hasarını tespit ediyor. Bu ne demek? İşte araç pert mi? Yok işte hani tamir edilebilir mi? Bunların kontrolünü yapıyor eksper. Hani bunun onayını vermek zorunda. Eksper sigortayla anlaşmalı bir firma. Sigortanın bir firması değil. Hani sigorta çalışan firma yani anlayacağınız. Eksper firması aracın hem hasarını belirliyor. Dosyayı hazırlarken aynı zamanda kişilerin oranlarını zaten dosyaya ekliyor. Aynı zamanda aracın fotoğraflarını çekiyor. Aynı zamanda bir de aracın rayiç bedelini hesaplıyor. Şimdi bu rayiç bedel ne demek? Şimdi rayiç bedel aracın örneğin pert oldu. Aracın piyasadaki değerini öğreniyoruz. Rayiç bedel bu anlama geliyor.
Hani örneğin şu an bende R250 var. Bu araç mesela şu an 2000 kilometrede. Hani zaten şu anda yasa olarak satış izni yok. Ne 6 aylık ne de 6000 kilometre sınırına ulaşamadı bu araç. Bu yüzden bu mesela eşdeğer rayiç bedeli sıfır bir araç. Örneğin. Ya da senin aracın mesela 20.000 kilometrede bir araç. Örneğin R25'in var, 2018 model 20.000 kilometrede. Adam giriyor sarı siteye, kırmızı siteye ya da pembe siteye. Bakıyor oradan bilgilere, hemen araştırıyor. 2018 model, 18 demiş. Ya aynı senin arabanla aynı modelde bir arabaya bakıyor. Diyor ki tamam diyor, bu araçla senin aracın aynı model. Hemen kilometre kıyasları yapıyorlar. Örneğin seninki de 30 binde, o da 30 binde ya da 20 binde, o da 20 binde. Hemen kilometre kıyası yapıyorlar. Kilometre kıyası da yaptıktan sonra zaten eksper senin arabana rayiç görünen, senin arabana eş görünen arabanın ilan fotoğraflarını dosyaya ekliyor. Hani diyor ki senin aracın tam olarak bu. Eğer ki senin aracının ortalama değerinden bulunamazsa. Hani mesela sen salon 100 bin kilometredesin, 100 bin kilometrede araç yok. En yakınını söylüyor veyahut ortalama rayiç bedel değeri oluşturuyorlar. Ya bu ne demek? Hani mesela ilanlarda 80 bin var, 130 bin var. Senin aracın da 105 binde. Adam da diyor ki tamam bu aracın da 105 binde emsali olmadığı için en kötüsü bu, en iyisi bu, ortalaması şudur deyip not düşüyorlar değer olarak. Mevzu aslında böyle. Bu rayiç bedel konusu dediğim gibi tamamen ekspere kalıyor. Eksper hazırlıyor. Rayiç bedel de eksper hazırladı. Eksper hazırladıktan sonra eksperin sigorta firmasına verdiği raporun ardından aracın pert olduğunu artık sigorta firması kabul ediyor. Eksperden gelen raporuna bağlı bir şekilde tabii. Pert olmazsa araç tamire gider. Pert olursa da araç ihaleye gider. İhalede sigortanın kendi ihalesine gidiyor. Şimdi bazı sigorta firmaları kendi içerisinde bir ihale yapıyorlar. Bazıları da başka bir sigorta, başka bir ihale firmasına aracını ihaleye çıkartıyor. Ha bu ne demek? Hani sen örneğin Happy Sigorta'dan sigortanı yaptırdın ama işte ihalen Happy Sigorta'dan çıkmayabilir. Hani başka isimli bir sigortada da bulabilirsin mevzuyu. Yani bakmışsın hiç adını öyle bilmediğin bir tane ihale senin motorun var. Diyorsun ki ne alaka falan. O alaka işte. Hani <laughs> başka yerden de ihale açabiliyorlar yani. Araç ihaleye çıkıyor. İhaleye çıktığını sen bulabilir misin? Sana gidip sigorta firması ve eksper firması sana söylemez. Bak kardeşim senin ihalen burada, şu saatte şu günde diye söylenmez. Söylemezler yani, bilgi alamaz. Adam takip etmez çünkü. Ben kendiminkini şöyle buldum. Plakamı Google'a yazdım. <laughs> Google resimlerden arama var ya. Google resimlerden aradım plakamı. Ondan sonra aracıma Allah ne oluyor be? Aracımı buldum. Aracı bulduk. Aracın oradan ihale gününü öğrendik. İhale günü benimkinin salı günüydü. Salı günü araç ihaleye çıktı. Salı günü zaten gecede, yani ihaleye çıktıktan 3 saat sonra mı bitiyor ihale? Tam bilmiyorum. Bazılarının prosedürü değişiyor olabilir. Çıktıktan sonra zaten en yüksek değer verene araç satıldı. Şimdi ihale üzerinden, sigorta ihalesi üzerinden aracı alan firmaya da Softaş firması deniyor. Yani Softaş firması aslında ihalelerden böyle pertleri toplayan, dümenden 2-3 gün tutup kendi ihaleye çıkartıp para kazanan bir firma. Softaş firması. Dümenciler bunlar.
<laughs> Öyle söyleyeyim size. Eksper senin aracına değer belirlemişti biliyorsun, bunu söyledik. Eksper firması senin aracına değeri biçti değil mi? 100 lira. Ardından senin aracın Softaş firmasına satıldı. Şimdi ihale değerini ilk etapta görmüyorsun. Hani ihale satılır satılmaz sana gelip biri söylemiyor. İhale dosyasının komple kapanmış olması lazım. Hani aracın teslim edilmiş olması lazım ihale firmasından Softaş firmasına. Veya işte Softaş firması artık arabanı tamamen almış olması lazım. Bu alım sürecinde de ihale firması, yani Softaş firması aracını ihale üzerine satın aldıktan sonra sana ulaşıyorlar. Diyor ki sana kardeşim arabanın plakasını al, aracının plakasını al, notere git, çekme belgeli yaptır. Hani bana da imza belgesi yazdır, işte izin belgesi yazdır ki noterden senin adına işlem yapabileyim, arabayı birine satabileyim diyor yani. Bu işlemleri de yine sen yapmak zorundasın. Ve sen bu işlemleri yaparken sana kimse para vermeyecek. Cebinden harcayacaksın. İşte sana mesela arabanın kilometre sorgusunu isteyecek. İşte bir sürü evrak isteyecek. Şimdi o evrakları da bulabilirsem atarım. O evraklar konusunda net emin değilim şu an, bulabileceğimden de emin değilim. Ama bulursam onları da paslarım. Softaş firması aracını satın aldı, tamam mı? Softaş firmasının aldığı bedel örneğin 20 lira. Senin aracınla kadar da 100 liraydı. Softaş firması 20'ye de alır, 5'e de alır, 10'a da alır. Bu şimdi ihale usulü olduğu için kimin eli kimin cebinde. Anladın mı? Kaça gider, kaça gitmez kimse bilemez. Çünkü orada tamamen kumar. Adam orada arabanın tam hasarını ya da işte aracının tam hasarını göremiyor. Pert mi değil mi fotoğraftan da anlaşılmıyor. Mesela bazı fotoğraf, mesela benim motoru anlaşılmaz. Benim motoru gören biri benim motoru iyi zanneder KTM'yi. Orası kumar dediğim gibi. Bakmışsın çok iyi veren de olmuş, bakmışsın çok kötü veren de olmuş. Ama zaten bu seni hiç alakadar etmiyor. Hiçbir zaman da etmeyecek. Şimdi Softaş firması senin aracını satın aldı 20 liraya. Şimdi senin arabanın bir rayiç bedeli vardı ya. Softaş firmasının ihaleden satın aldığı 20 lira artı kalanını sigorta tamamlayacak. Ya bu ne demek? 20 lirayı sen Softaş firmasından alacaksın. Sen tabii gidip almayacaksın. Senin hesabına, IBAN hesabına yatıracaklar parayı. Geri kalan 80 lirayı da sana sigorta firması yatıracak. Bunlar da hemen hemen aralarında bir hafta oluyor. Aracın ihale usulü satıldı. Satıldıktan sonra Softaş firması gerekli taşıma işlemlerini yaptı ve dosyayı kapattı. Ardından sigorta firması da seninle bir sözleşme imzalamak isteyecek. Arabanın değerinden memnun musun, değil misin? Memnun değilsen dava açacak mısın gibisinden soru işaretleri barındırıyor bu konu çünkü birazcık. Soru işaretlerini çözmek adına sana diyecek ki keşke sağdan gitseydim. Neyse. Diyecek ki işte sen bir daha dava açacak mısın, açmayacak mısın? Buna göre anlaşma olarak kapatalım. O yüzden bir arabulucu sokacak araya. Hemen bir arabulucu avukatına görüşeceksin. Avukat senden imza isteyecek. Tekrar dava açmayacağına dair. Hani orada bir sürü madde var. 5-6 sayfalık maddeler var. Onlara ilişkin imza atacaksın. İmza attıktan sonra hani arabulucuyla konu kapanmış olacak. İki tarafla anlaşmış olacaksınız ve senin dava açma hakkın kapanmış olacak. Ha, eğer ki aracın rayiç bedelinden memnun değilsen, kardeşim benim arabam 100 lira değil 200 lira, anasını satarım böyle işim, böyle iş mi olur falan diyorsan yapman gereken şey dava yoluna başvurmak tabii ki de. Arabulucuyla uğraşmayacaksın. Yani arabulucu reddedeceksin, dava açacaksın. Velhasıl kelam 20 liraya satıldı aracın ihaleden. 20 liraya gitti. 80 liraya da sigorta firması senin hesabına yatırdı sigorta firması. Aralarında da ben niye kötü yoldan gidiyorum? Aralarında da bir hafta kadar bir süre olur. Ha, bir hafta 10 gün.
Ve sen tam olarak bedelini alırsın. Şimdi senin bazı kişiler için söylüyorum. Bunu ben de yaşadığım için söylüyorum. İkinci el piyasa değeri daha düşüktür ama daha yüksek bir değer alabiliyorsun. Ben mesela aracım 80 liraya 90 liraya satamamıştım. KTM ilana koymuştum. Satamamıştım ama Rayiç'ten çok daha fazla para aldım mesela. Hani bunu sigorta, işte eksperin belirlediği para üzerinden netleştiriyorsun. Sonra itiraz edebiliyorsun tabii ki. Abi çok tehlikeli yerde duruyorum. O yüzden şöyle kendimi sağa atsam daha iyi olacak. Ve yolun ortasında bir anda arkamdan birini vurması korkunç hissettirir. Sigorta konusu da ihale konusu da böyle. Yani paranı da bu şekilde alıyorsun. Toplam süreç ne kadar sürüyor? Şimdi aracının kaza yaptın, dosya açıldı. Dosyanın açıldı, eksperin atanması 3-4 gün sürüyor. Eksper geldi 2 saat, 2 gün sürüyor. Eksper rapor hazırlaması bir hafta sürüyor. Bir haftanın ardından ihaleydi, satıştı, ihale onayıydı, işte aracın tekrar satılmasıydı vesaire vesaire. Yani oralar 2-3 hafta kadar sürebiliyor. Arkama Doblo geldi, korkunç. Halde de süren 1 ay, 1 ay 10 gün, 1 ay 2 hafta, 1,5 ay. Yani öyle bir şey sürüyor genelde. Eğer absürt bir durum yoksa. Benimki de 21 Ocak'ta aracım pert olmuş. 27 Ocak'ta biz dosya açmışız. Ben de paramı Şubat'ın sonunda almışım. 17 Şubat'ta motor almışım. 27 Şubat mı 25 Şubat'ta mı ne tüm paramı almışım. Daha fazla almak isterseniz dediğim gibi dava yoluna avukatla görüşmeniz gerekiyor. Avukatla çalışıp daha çok da para kazanabilirsiniz. Mağduriyetinizi karşılamanız için ticari ise eğer avukatlar daha iyi yönlendirirler. Çünkü benimki ticari olmadığı için mağduriyetim yok. Hani bunun bana kazandırdığı bir para olmadığı için bana bir para kazandırıyor olsa günlük 1000 lira mağduriyet bedeli olarak isteyebilirim ama mağduriyetim yok. Yani o şekilde bir ticari mağduriyetim yok. O yüzden bir şey isteyemiyorsun. Onun dışında evet süreç böyle. Sonra nasıl pert olduğunu da benim Cacıki'nin nasıl pert olduğunu da bir sonraki videoda artık detaylı anlatırım. Bende görüntüleri falan da var zaten. Komik bir olay ya. Yani park halindeki bir motoru pert ettiler. Abi bildiğin sürmediğim motoru geri pert ettiler ya. Neyse bir sonraki videoda onu detaylı anlatırız. Bu motorun hikayesini de detaylı anlatırız. Nasıl aldığımızı. Kaç kilometredeyiz? 2000'deyiz mesela. 2000 kilometre tecrübelerim nasıl? Gidişi duruşu nasıl? Memnun muyuz değil miyiz? Bunları da bir detaylı konuşuruz diğer videolarda. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın.